Evet.
Orası yanmaya başladı. Ha? Telsiz de elinde. Evet. Gel abi. Hızlı gel. Buraya koy.
Başka şey var mı?
Cumartesi gününde Gürsu göreviyle başladı görevimiz. O günden beri de çalışıyoruz. Gürsu görevinin tamamlanmasıyla AFAD ve Orman tarafından buraya gönderildik. Burada da yine verilen bütün görevlerde aktif çalışmaya devam ediyoruz. Alt tarafta yine arkadaşlarımız arazözle soğutma yapıyor. Burada yine arkamızda arkadaşlarımız hala yanan, soğumayan bölgelerin söndürme işlemlerine devam ediyor. Aynı zamanda bir kısımda drone'la hava görüntüsü alıp yanan noktaların direkt derece, dakika, saniye cinsine kadar çok hassas bir şekilde koordinatını Orman Genel Müdürlüğü ve AFAD tarafına iletiyoruz. Hem havadan görüntüleme sistemimiz çalışıyor hem de sahada ekiplerimiz aktif olarak söndürme ve soğutma çalışmalarına devam ediyor. Bölge halkı özellikle kendi motorlarına, traktörlerine bağladığı su depolarıyla arazözlere, iş makinelerine bölgeye su taşıyor. Sağ olsunlar en az bizim kadar da efor sarf ederek çalışıyorlar. Uyumuyorlar diyebilirim. O konuda koordinasyon gerçekten çok iyi. Hala da bizimle beraber sahada aktif olarak görev alıyorlar. 24 saat esaslı çalışıyoruz. Görev tamam denene kadar görev bilinciyle devam ediyoruz çalışmaya. İndireyim mi ben aşağı giderken ya? Bırakayım arabada ama tek gelmem lazım. Dur, şimdi daha önce soğutma ihtiyacı duyulan noktalar var. Soğutulma çalışması yapılmasından hemen önce yanma tekrarlayan noktalar var. Bu noktalar için biz drone'u buradan kaldırıyoruz. Hem görsel hem de termal kamerayla soğutma ihtiyacını tespit ediyoruz. Bölgenin koordinatları alınıyor, sahadaki ekiplere bildiriliyor. Hem biz buradan takibini yapabiliyoruz hem de ekipler nokta atışı belirlediğimiz bölgeye intikal edip söndürmeyi gerçekleştirebiliyor. Tuba Tuba konuşan Doğukan.
Dinlemedeyim.
Soğutma ihtiyacı olan alanın koordinatlarını veriyorum.
Dinliyorum.
39 derece 44.633 dakika kuzey. 29 derece 3.576 dakika doğu. Görüntülemeye göre soğutma ihtiyacı kalmamıştır.